Bir slogana da ihtiyacınız olduğu aşikar. Bugün dünyanın en büyük markalarına bakalım. Her zaman birer slogana, birer akılda kalıcı sloganlara ihtiyaç duyarlar. Mesela bizim sektörde en çok sevdiğim kelime Hollywood Smile'dır. Kim buldu bu kelimeyi çok merak ediyorum. İnanılmaz bir zekaymış. Hollywood Smile, Hollywood gülüşü. Çok iyi bir kelime gerçekten baktığınız zaman. Keza siz de kendi hizmetinizde örneğin işte rinoplasti yaptığınızı varsayalım. Örnek vermek gerekirse yüzünüze uygun rinoplasti tedavisi, yüz çizgilerinize uygun yapılan çalışmalar, çene yapınıza uygun diş tedavileri gibi aslında biraz daha diğerlerinden ayrışan küçük sloganlar çok işe yarar. Hikayeleştirmek çok önemlidir. Çünkü insanlar hikayeleri satın alırlar. Hatta bununla ilgili bir çok sevdiğim bir hikaye var. Hepinizin bildiği. İşte Volvo'nun bir hikayesi vardır. Uydurulmuş bir hikayedir bu arada. <laughs> Gerçek değil, çok araştırdım onu. İşte Volvo'nun sahibinin kızı otomobilde kaza yaparak ölmüş ve sonrasında demiş ki bir daha benim aracımın içinde kimse ölmeyecek. Güzel hikaye. Ve insanlar bunu satın aldılar. Ama ortaklık yapısına baktığınız zaman bugün Volvo hangi ortaktan ayrılmış, hangi aşamalardan geçmişler, hikayesine baktığınız zaman böyle bir hikaye yok. Böyle bir olay da yok aslında ama güzel bir satın alım. Keza birçok marka diğerlerinden ayrışmaya çalışır baktığınız zaman. Toyota ne satar? Honda ne satar? Çeşitli markalar ne satarlar? İnsanlar neyi satın alırlar? Bizler eğer sağlık konusu hizmet veriyorsak, vermiş olduğumuz hizmetleri ön plana çıkartarak ve diğerlerinden biraz olsun ayrışarak ancak var olabiliyoruz.